Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ya arkadaşlar, benim videolar YouTube'a niye gelmiyor yani, onu anlamadım. Ne oldu bilmiyorum. Ama TikTok'tayım artık. Yani YouTube bu video gelirse YouTube'a, yani şu an çektiğim video YouTube'a gelirse YouTube'dan devam edeceğim. Ama YouTube'a gelmezse TikTok'a gireceğim. Zaten TikTok hesabı TikTok hesabına da açıklama linkine yazacağım zaten TikTok hesabıma. Tabii YouTube'a gelirse video. Video YouTube'a gelirse açıklama hesabından bakarsınız. Şu an çektiğim video, yani neyse işte gelirse YouTube'a bakarsınız, açıklama linkinde TikTok hesabım var. Bu gelmezse TikTok hesabına gelirsiniz. Size açıklama linkini şimdi yazacağım. Onu söyleyeyim. İnşallah YouTube'a gelir ve YouTube'da devam ederim diye umut ediyorum. İnşallah. Hadi bakalım ne olacak bilmiyorum. Dediğim gibi açıklama linkine yazacağım. TikTok hesabımı oradan devam edeceğim olursa. İnşallah YouTube'dan devam ederiz diye umut ediyorum. Kendinize bakın. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ama YouTube'a video gelirse olmayın. <laughs> Evet. Bakalım YouTube'a gelecek mi hadi. Kendinize bakın. Sizleri seviyoruz. Ailemizi desteklemeyi unutmayın. Bye bye.